Mehmet Bey, iki bin on iki yılında yaklaşık altı yüz elli bin ton kaplamalı çelik üretiminiz olmuştu. iki bin on üç yılı için kesin olmasa da aynı oran hakkındaki, rakam hakkındaki düşünceleriniz neler?
iki bin on iki yılında biz daha yeni başlamıştık üretimimize. iki bin on üç yılında neredeyse galvaniz ve boyalı kapasitemizi tam kullanmaya başladık. Ee, yedi yüz bin tonun üstüne çıkacağız diye düşünüyoruz galvaniz boyalıda. Ki biz bir on beş yirmi gün biliyorsunuz bir, e, grevden dolayı duruş yaptık. Gelecek sene de bu kapasiteyi daha da arttıracağız, e, düşüncesindeyiz. yedi yüz bin ton civarında.
Katma değerli ürünlere ve de yeni sektörlere yönelmeye önem veriyorsunuz. Ee, bu yöndeki çalışmalarınız hakkında bilgi alabilir miyiz?
Şimdi biz, e, ilk kuruluş aşamamızı bitirdik esasında. Yavaş yavaş artık, e, gelişme, yeni kaliteleri deneme, yeni sektörlere girme konusunda çalışıyoruz. Şimdi bu geçen sene beyaz eşya sektöründe bayağı bir çalışmalarımızı, e, başladık, denemelerimize başladık. Bu sene artık, e, iki bin on dört senesinde, e, ürün olarak bunları vermeye başlayacağız. E, en ilk başladığımız sektör, e, beyaz eşya. Bundan sonraki hedefimiz otomotivde de ufak tefek bir çalışmalara başlamak konusunda. Herhalde onu da iki bin on dörtte başlarız diye düşünüyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz biz.
Teşekkür ederim.
İyi akşamlar, görüşürüz.